Lay, la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay. Sen hayalimin çekip gittin, hayatından siktir ettin. En büyük hatayı seni sevmekle mi ettin? En büyük hatayı seni sevmekle mi ettin? Ben oturdum köşe başında, aldım biramı yanıma, daldım hayal dünyasına. Seni çok özledim kızım, bunu anlasana. Seni çok özledim kızım, bunu anlasana. Yeter, sensiz günler gelip geçer. Hayat son sözü de söyler. Aklıma geldi yine orospu çocuğu Fener. Aklıma geldi yine orospu çocuğu Fener. Bitti sigaramın son nefesi. Çektikçe içime seni. Unutmak mümkün mü kızım o güzel gözleri? Unutmak mümkün mü kızım o güzel gözleri? Git, iş işten geçmeden git. Çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Lay, la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay. La lay la lay la lay la.